Kıymetli dostlar, bu sefer kendi yazdığım bir şiiri seslendireceğim. O Kerpiç Ev. Bir deli rüzgar beni savursun, doğduğum yerdeki yıkılmış eve. Külleri dağılsın hatıraların, çocukluk çağındaki yaşananların. Babaannemle dedem yaşıyorlarken, dumanı tüterdi o kerpiç evin. Çakırhacılı'ya gider gelirdik, ne güzelmiş meğer eski günlerim. Ankara'da artık apartmanlarda dört duvar arası esaretteyiz. Doymuyor aç gözler, zor zamandayız. İnsanın insanı ezdiği dünyada. O kerpiç evden bir oda kaldı. Kapısı bile olmayan kırık kanatlı. Nice terk edilmiş köy evlerinden ne vakit görürsem yüreğim yaslı.